Otap Makine'de yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Husqvarna T525 budama motorunun kutu açılımını ve kurulumunu birlikte gerçekleştireceğiz. Sonrasında Husqvarna'nın daha eski modeli olan T425 budama motoruyla karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Videomuza hemen geçeceğiz. Fakat daha önceki videolarımızın bir tanesinde yorumlarda şöyle bir şeyden bahsedilmişti. Kutuyu açmışız, motoru kurmuşuz fakat çalıştırmayı göstermemişiz. Bundan bir takipçimiz serzenişte bulunmuştu bize. Şimdi şöyle ifade etmek istiyorum size bu durumu. Biz burada kutu açılımı yapmış olduğumuz videolarda motoru ya vitrinimize koymak için açıyoruz ya da açıyoruz sizlere göstermek adına, daha sonrasında kutusuna koyup tekrar kaldırıyoruz. Takdir edersiniz ki yeni bir motor almaya gelen müşteri içerisine benzin koyulmuş olan motoru sıfır diye almak istemez. Ben de burada kimsenin kul hakkına girmek istemediğimden dolayı sıfır motorları eğer satmadıysam, müşterinin burada bir rızası yoksa benzin koyup çalıştırmıyorum. Bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Anlayış gösterdiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi buyurun T525 budama motorumuzu kutusundan çıkartalım. Arkadaşlar, ürün İsveç malı Husqvarna, bildiğiniz gibi. Üretim yeri Japonya. Japonya'daki Husqvarna kendi fabrikasında üretiyor bu ürünü. Kılavuzumuz, kılavuz kılıfımız, Husqvarna orijinal zincirimiz çıkıyor kutumuzdan. Kullanma kılavuzumuz ve buji anahtarımız çıkıyor. Yanında T525 budama testeremiz çıkıyor. Şimdi teknik özelliklerine burada girmeyeceğim. 425'te karşılaştırdığımız dakikalarda girelim istiyorum. Şimdi buyurun motorumuzu bir kuralım. Kurarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları bir değerlendirelim sizlerle. Yan kapak somunu 525'lerde tutmalı. Yani somunu düşürmüyorsunuz, kaybetmiyorsunuz. Daha önceki modellerde gösterdiğimiz gibi bu arada çıkan parçayı atıyoruz arkadaşlar. Kullanmıyoruz bunu. <clears throat> 91-20 diş kılavuzda geliyor makinamız. Şöyle zincirimizi aldık. Ben bu zinciri takarken şu yöntem daha kolay geliyor bana. Önce şu arkadan takıyorum. Sonra çıkartıyorum zincirimi.
Zincirimizi taktık arkadaşlar. Kılavuz ayar vidamız bu modelde şu. Buradan yapıyoruz zincirimizin ayarını. Pimimizi kılavuzdaki pim deliğimize oturttuk. Şu altta küçük olan delik yağ deliğidir. Makinamız yağlamayı buradan yapıyor zincire. Şu şekilde tuttuktan sonra şu arkada bir tane pimimiz var. Pimimizin girmiş olduğu şuradaki deliği var. Getiriyoruz. Koyduk. Somunumuzu sıkıyoruz arkadaşlar. Elimizle sıkıyoruz yalnız. Anahtarla sıkmadan önce zincirimizi bir ayarlayacağız. Burada eğer zinciriniz bolsa dediğimiz gibi şuradan yan kapağın içerisindeki şuradan şu cıvatadan zincirimizi ayarlıyoruz. Zincirimizin boşluğunu alıyoruz. Şöyle bir çeviriyoruz birkaç tur. Bu turdan sonra eğer boşluk varsa tekrar boşluğunu alacaksınız. Yoksa yan kapak somunumuzu buradan sıkıyoruz. Makinayı benzin koymadan sizlere çalıştırmasından bahsedeyim ben yine. Çünkü bu ürünü biz vitrine koyacağız. Sıfır satıyoruz dediğimiz zaman da takdir edersiniz ki benzin koymuş bir ürünü kimse almak istemez veya sıfır olarak almaz. Makinemizin benzin ve yağ karışım doldurduğumuz deposu, mandallı depo kapakları, anahtara ihtiyaç duymadan elinizle rahatlıkla açabiliyorsunuz. Üst taraftaki benzin yağ, burada gösterilen galon işareti ve yağ damlası. Burada da zincirin üzerinde bir yağ damlası var. Bu da sadece yağ depomuz. İkisini dolduruyoruz. Makinamızın şurada benzin pompası vardır. Benzin pompası ne işe yarar? Şu kolla karbüratöre benzin çağırmıyoruz burada. Benzin pompamız vasıtasıyla benzini çağırıyoruz. Hızlıca benzin geldikten sonra şu şekilde jiklemizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada 3-5 kol çektiğimiz zaman makineye makine tok bir ses verir. O sesi dinlemeniz gerekir. Eğer o sesten sonra devam ederseniz kol çekmeye makinenizi boğarsınız. Bu sesi duyduğunuz zaman jikleyi kaldırıyorsunuz. Tekrar kol çekiyorsunuz makineye. Makine tam gaz çalışıyor ve zinciri döndürüyor. Makineyi rolantiye düşürmek için ne yapıyoruz? Sese burada dikkat edin. Tık sesini duyduk. Daha sonraki basmalarımızda o tık sesi yok. Yani makinamız jikle yaptığımız zaman yüksek rolantiye kurulmuş olur. Tetiğe bastığımız zaman rolantiye düşer. İstop düğmemiz hemen üstte. İstop ediyoruz. Şu şekilde yaylıdır. Daha önceki modellerde start stop vardı. Stop ettiğinizde, stopta bıraktığınız zaman unutma durumunda kol çektiğinizde makineniz boğuluyordu. Şimdi onun önüne geçmek için ne yapmışlar? Stop ediyoruz. Yaylı vaziyette tekrar start'a alıyor makine kendini. Unutsanız dahi kol çektiğiniz zaman makinenin bujisi ateşleme yaptığından dolayı herhangi bir boğulma olmuyor. Arkadaşlar videonun başında şu kılavuzda söylemiş olduğum bir yağ deliği vardı. Orada bilen arkadaşlardan linç yememek adına orayı tekrar size izah edeyim.
Sosyal medyanın linçleri meşhur. Az çok biliyoruz onu. Burada ben yağ deliği altta demiştim size ama kılavuzun arka tarafında da aynı şekilde yağ deliği vardır. Yani siz buraya takmış olduğunuz zaman yağ şu üstten gelir. Yağ deliğini ön taraftan baktığımız zaman altta, arka taraftan baktığımız zaman üstte. Yağ kanalına karşılık gelecek şekildedir. Evet arkadaşlar, makinamızın kurulumunu bitirdik. Şimdi sizlerle 425 olan modeliyle bir karşılaştırmasını yapalım. Şöyle malzemelerimizi kutusuna koyalım. Baktığımız zaman teknik özellikler kısmında 1.3 beygir T425 olan modelimiz, 1.5 beygir T525 olan yeni model budama testeremiz. 9000 devir T425 yapıyor. 9500 devirde T525 olan modelimiz yapıyor arkadaşlar. Burada öne çıkan farklılık T425 eski olan seri 3 kilogram ağırlığında, yeni olan T500 serimiz ise 2.7 kilogram ağırlığında. 300 gram daha eski modelinden daha hafif yapılmış bir makine. Şimdi böyle ilk bakışta farklı olarak ne yapmışlar makinalarımızda? Şöyle göze çarpan bir şey var. Depo kapakları değişmiş. Depo kapakları eski modellerde anahtarla, yani sıkı olduğu zaman anahtarla veya bir penseyle açmanız gerekebiliyordu. Başta söylediğimiz gibi yeni modelde mandallı kapak kullanılmış. Daha rahat açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Yine söylemiş olduğumuz gibi stop anahtarları eski modellerde kapattığınız zaman açmanız için tekrar sizin bir müdahale etmeniz gerekiyordu. Yeni modellerde kapatıyorsunuz, kendisini açık pozisyona kendi alıyor. Kullanılan amortisör, şu kol amortisörü, yani şu titreşimi size daha az verecek olan noktada yay amortisör kullanılmış. Bunda lastik amortisör vardı. Önemli olan detaylardan bir tanesi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yeni modelde yağ pompasının ayarını üstten yapabiliyorsunuz. Bu neden faydalı olmuş oluyor size? Eski modellerde şöyle alttaydı yağ pompasının ayar vidası. Bu zamanla çalıştığınızda talaş falan dolabiliyordu. Buraya müdahale etmekte zorlanabiliyordunuz. Temizlemeniz gerekiyordu. Yeni modelde bu aşılmış. Üstten direkt müdahale yapabiliyorsunuz yağ pompasına. Hava filtresini sökerken de şöyle izah edeyim size. Küçük bir mandalla yeni modelde hava filtresini alabiliyorsunuz. Eski modelde biraz vidalanmış vaziyette. Vidayı tamamen sökmeniz gerekiyor hava filtresini almak için.
Şurada hava filtremiz şu şekilde, ikisi de tül filtredir. Yıkanabilir filtredir. Yalnız bu eski modelin içerisindeki sünger dolduğu zaman değişmesi gerekir arkadaşlar. Çünkü benzinle falan bu süngeri yıkadığınız zaman şişme yapabilir. Dediğim gibi burada kullanırken ne yapıyorsunuz? Burada bunu vidaladığınızda zaman kaybedebiliyorsunuz. Şöyle vidalayalım. Yeni modelde ise ne yapılmış? Küçük bir mandal vasıtasıyla hava filtre kapağımızı rahatlıkla sökebiliyoruz. Yerine bu şekilde takabiliyoruz arkadaşlar. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız 425 ve 525 arasında dediğim gibi birçok noktada, özellik noktasında 525 önde. Aynı zamanda şöyle bir şey var arkadaşlar, bunu da belirteyim size. Fabrikalar üretimi durdurmuş olduğu ürünlerde 10 yıl daha parça garantisi veriyor size. Yani ben üretimi durdurduğum üründe 10 yıl daha size parça üretirim diyor. Daha sonra piyasadan bulacak olduğunuz ürünlerle, yedek parçalarla idare etmeniz gerekir. 425'in üretimi bittiğine göre yedek parça ömrü biraz daha kısa 525'e göre. 525 hala hazırda, hala üretilen bir model. Üretim durduktan sonra bir 10 sene daha parça bulabileceğimiz için 525'i almak benim şahsi görüşümce daha mantıklı bir hareket olacaktır. İzlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.